Kemalist ideolojinin adeta bir devlet inancı olarak benimsendiği bir ülkede yetiştik. Ben sizinle aynı, aynı okullara gittim, aynı eğitimi alarak yetiştim. Ee, birazcık dünya tanıma fırsatım oldu. Türkiye'deki pek çok insandan farklı olarak birazcık başka ülkeleri ve başka dilleri tanıma fırsatını buldum. Ve Türkiye'de bazı şeylerin yanlış anlatıldığı kanaatine vardım. Ya, temelde bir takım yanlışların olduğu kanaatine vardım. Beceremediler, daha bir otuz sene daha beceremeyecekler. Çünkü inandırıcılığınız yok. Bütün dünya sizi ve belgelerinizi yalan olarak değerlendiriyor. Dolayısıyla siz on tane Justin McCarthy'ye, on tane Justin McCarthy'ye de para ödeseniz sonuçta böyle.
Evet, otuz seneden beri Türkiye'yi biz yönetmediğimiz için doğrudur. Eğer otuz sene Türk, Türkiye'yi gerçekten benim temsil ettiğim zihniyet yönetseydi o zaman sonuç farklı olurdu.
Bu ümitsiz bir devamlı karşında tamamen kaypak zeminde oynayan insanlarla karşılaşıyor. Şöyle diyor, şu yaptığı yanlıştı diyorsunuz ama vatanı kurtardı diyor. Efendim o öyle değil böyledir diyorsunuz. E peki laiklik fena mıydı diyor. Yani sorunuza cevap alamıyorsunuz. O zaman dedim bunu çok sistemli, çok analitik bir şekilde, yani soru cevap şeklinde alabildiğine mantıki bir netlik içinde analiz etmeye çalışalım. Ee, Atatürk ve Cumhuriyet hakkında ileri sürdükleri, şöyle bir alt alta koyalım cümleleri, işte elli altmış tane şey çıktı, önerme çıktı. Şunu yaptı, bunu yaptı, şu açıdan iyiydi, bu açıdan iyiydi. Bunların her birinin arkasına
Tehdit edildiğimde doğru cevap budur. Bundan böyle ODTÜ'ye gelemezsin diyen bir takım terbiyesiz ve küstah insanlara karşı siz gelirim dedim. Bunu dediğim için de çok mutluyum.
Tatlı bir şey nasıl gelmiş kaşın arası, birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek oğlun.